Herkese selamlar. Ben Haftalık İndirimler kanalından Can. Bugün sizlerle BİM'in on bir Ekim iki bin yirmi dört tarihli teknoloji ve çeyiz ürünleri kataloğunu inceleyeceğiz. Hem evinizi yenilemek isteyenler hem de teknoloji meraklıları için harika fırsatlar var. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk olarak teknoloji köşemize göz atalım. Büyük ekran televizyon arayanlar için muhteşem bir seçenek. Dijitsu elli inç Ultra H D Google T V. dört K görüntü kalitesine sahip, fiyatı ise on bin dört yüz doksan beş T L. İkinci sıradaki ürünümüz ise Range marka buharlı ütü. iki yıl garantisi bulunan bu ürün seramik taban, su damlatmama özelliği, kendi kendini temizleme ve kirece karşı koruma gibi pek çok özelliği bulundurmakta. Fiyatı ise bin yüz yetmiş beş T L. Sıradaki teknolojik ürünümüz ise Motorist marka G P S takip cihazı. Bu ürünü hem motosikletiniz için hem de aracınız için kullanabilirsiniz. Bu ürünün fiyatı ise üç bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Sıradaki teknolojik ürünümüz ise Blaupunkt marka Bluetooth kulaklık. iki yıl garantiye sahip olan bu ürün gürültü engelleme, güçlü ses, hızlı otomatik bağlantı ve ergonomik bir yapıya sahip olmasıyla ön plana çıkmaktadır. Fiyatı altı yüz doksan dokuz T L'dir. Sıradaki teknolojik ürünümüz ise Fakir marka erkek bakım seti. iki yıl garantiye sahip olan bu ürün on iki farklı fonksiyona sahip. Bunun yanı sıra su geçirmez olduğu için kolaylıkla yıkanabilir. Ürünün fiyatı ise beş yüz doksan dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz Polo Smart marka masaüstü wireless şarj cihazıdır. Bu ürün kablosuz hızlı şarj özelliğine sahiptir. Kaymayı önleyen tabanı sayesinde de kolay bir kullanım sunar. iki yıl garantilidir. Fiyatı ise yüz doksan dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz ise Blaupunkt marka kablosuz hoparlör. Fiyatı ise beş yüz yetmiş beş T L'dir. Farklı renk seçenekleri de katalogda bulunmaktadır. Sıradaki ürünümüz ise Polo Smart akıllı bileklik. Adım sayar ve uyku takibi gibi özellikleri bulunmaktadır. iki yıl garantili olan bu ürünün fiyatı yüz altmış dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz ise Forever kalp ledli masa lambası. Fiyatı yüz doksan dokuz T L'dir. Evet, şimdi ise sırada resmi katalogdaki mutfak ve çeyiz ürünleri yer almaktadır. İlk olarak Philips marka Airfryer ile başlayalım. iki yıl garantiye sahip olan bu ürün X X Large bir genişliğe sahiptir. Fiyatı ise dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Sonraki ürünümüz ise Kumtel'e ait beş buçuk litrelik dijital Fast Fryer. Bu ürün de iki yıl garantilidir. altmış dakikalık zamanlayıcı, otomatik kapatma ve beş buçuk litrelik geniş hazneye sahip olmasıyla ön plana çıkmaktadır. Fiyatı ise bin yedi yüz doksan dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz Kumtel'e ait mini fırın. Ee, mini fırının otuz beş litrelik iç haznesi bulunmaktadır. Fiyatı ise bin beş yüz yetmiş beş T L'dir. Sıradaki ürünümüz ise yine Kumtel'e ait dijital mikrodalga fırın.
Mikrodalga fırının yirmi litrelik iç haznesi bulunmaktadır ve iki yıl garantilidir. Ürünün fiyatı ise bin dokuz yüz yetmiş beş T L'dir. Evet, sırada yine mutfaktaki vazgeçilmez ürünlerimizden biri olan Kumtel marka inox tost makinesi. Bu ürünün fiyatı bin beş yüz yetmiş beş T L'dir ve iki yıl garantiye sahip. Evet, sıradaki mutfak ürünümüz ise Range marka Lower Blender seti. iki yıl garantiye sahip olan bu ürün özellikle ergonomik tasarımıyla ön plana çıkmaktadır. Bu ürünün fiyatı ise bin iki yüz yetmiş beş T L'dir. Sıradaki ürünümüz Heifer marka şarjlı elektrikli süpürgedir. Bu ürünün beş yıllık motor garantisi, iki yıllık da genel garantisi bulunmaktadır. Ürünün fiyatı dört bin yüz yetmiş beş T L. Sıradaki ürünümüz Bonera marka ocaküstü tost tavası. Yanmaz ve yapışmaz iç yüzeye sahiptir. Fiyatı üç yüz altmış dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz yirmi iki santimetrelik kızartma tenceresi. Yanmaz ve yapışmaz özelliğe sahiptir ve ürünün farklı renk seçenekleri bulunmaktadır. Ürünün fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L'dir. Bir sonraki ürünümüz ise Chef's marka yirmi sekiz santimetrelik tavadır. Ürünün fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz T L'dir. Sonraki ürünümüz süzgeçli maşa. Bu ürünün fiyatı ise elli dokuz T L'dir. Bir sonraki ürünümüz sunumların vazgeçilmezlerinden olan Paşabahçe'nin ayaklı servis tabağıdır. on iki santimetrelik bir genişliğe sahiptir. Ürünün fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Sonraki ürünümüz ise Paşabahçe'nin üçlü Linka su bardağı. üç yüz seksen C C'lik olan bu üçlü su bardağının fiyatı doksan dokuz T L. Bir diğer ürünümüz yine Paşabahçe'nin altılı çay bardağı. Ürünün fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Sıradaki ürünümüz Paşabahçe'nin beş yüz C C'lik üçlü meşrubat bardağı. Ürünün fiyatı yüz on dokuz T L'dir. Evet, şimdi sırada mutfakta büyük kolaylık sağlayan Lav marka saklama kaplarına geçelim. Evet, bu haftaki katalogda birden fazla seçenek bulunmaktadır. İlk olarak Lav marka derin saklama kabı yedi yüz C C'lik, fiyatı seksen dokuz T L'dir. Sıradaki saklama kabı ise yine Lav marka üç yüz yetmiş beş C C ve dört yüz C C'lik kilitli saklama kabı çeşitleridir. Bu ürünlerin ölçüleri farklı olsa da fiyatları aynıdır. Sonraki saklama kabı ise yine Lav marka bin yüz elli C C'lik kilitli saklama kabıdır. Bu ürünün fiyatı doksan dokuz T L'dir. yedi yüz yirmi C C'lik olan kilitli saklama kabı çeşitleri ise yetmiş dokuz T L fiyata sahiptir. Sonraki ürünümüz ise Benante marka desenli kupa. Bu ürün üç yüz otuz C C'dir. Fiyatı ise yüz on dokuz T L. Katalogdaki son mutfak ürünümüz Benante marka on iki parça kahve fincan setidir. Ürünün fiyatı dört yüz kırk dokuz T L'dir. Sıradaki ürünümüz dört katlı modüler raf. Bu ürünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L'dir. Bu haftaki resmi kataloğumuzdaki son ürün ise klozet üzeri raf. Bu ürünün fiyatı altı yüz doksan dokuz T L'dir. İndirimlerden haberdar olmak ve fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.